İyi günler arkadaşlar. Bugün revani yapacağız. Önce 2 şerbetimizi hazırlayalım. 2 bardak şeker, 2 bardak da su koyup kaynatacağız. Kaynadıktan sonra yarım limon sıkacağız. Şerbetimizi önce bir kaynatacağız, soğutacağız. Revanimiz için 2 adet yumurta, yarım bardaktan biraz fazla şekerle karıştıracağız. Karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir su bardağından biraz az sıvı yağ, yoğurt, bir su bardağından biraz az. Bunları da karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bir su bardağından az irmik, bir su bardağından az da unu ekleyip kabartma tozunu ilave edip bir paket kabartma tozunu karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra bir su bardağından az da fındık ekliyoruz. Ceviz de ekleyebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde karıştırıp önceden ısıttığımız fırına vereceğiz. Böyle bu kadar bir borcama yapıyorum ben. İsterseniz malzemeleri çoğaltıp büyük tepsiye de yapabilirsiniz. Bu şekilde ekleyip şöyle yaydıktan sonra fırına vereceğiz. Şerbetimiz kaynadı. Kaynadıktan sonra biraz limon sıkıp altını kapatıyoruz. Fırına veriyoruz. 160 derecede kızarana kadar pişiriyoruz. Şerbetimizi soğumaya bıraktık. Fırından çıkardığımız revanimiz biraz bekleyecek. Bir iki dakika beklesin. Şerbetini öyle dökelim. Biraz bekledikten sonra şerbetimizi döküyoruz. Güzelce çektikten sonra Şerbetimizi de döktük. Hazır. Afiyet olsun. Evet, kestik. Şöyle çıkarttık. Bu şekilde. Afiyet olsun.